derseniz 1500 YTL'yi kazanmış mısınız onu öğrenelim. Evet de Mehmet Ali Atıp bir doğru cevap. Boy, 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 evet Recep Bey 1500 YTL oldu diyoruz. Oldukça hızlı ilerliyoruz son iki soruda. Allah razı olsun. Geçen haftadan bu yana oldukça çalıştınız demek ki. Çalıştım. Bu arada sana şunu söylemek isterim. Geçen hafta bana verdiğin çeki bankaya götürdüm. Çek karşılıksız çıktı. E o çek geçersizdi çünkü ben imzalamadım. Ben senin imzanı taklit ettim. Bankaya götürdüm. Konan Bey beş para etmez adamdır. Ona güvenmeyin dediler. Onun imzaladığı çekimizi demeyiz dediler. Ben de algasını mafyaya yazdırdım. E tabii geçersiz olduğu için benim imza olunca. Artık güzel günlerini güzel geçirmeye bak. Yakında sen de gidersin. Recep <laughs> Bey. Evet, sıradaki evet. sorumuza isterseniz geçelim. Adama arzabını bozma. Agresifim. Kompleksliyim. Yonca komu İsterseniz ben gideyim siz tek Beşin başınıza yarışın. tane testeman yılım var. <laughs> 670 tane frenzim var. 74 tane mesaj requestim var. Adamın hesabını bozma. Barış Balak. Sor bakalım. Evet soru geliyor. Biranın alkol derecesi... Beş. Kaçtır? Beş. Beş. Işıkları okumamı... İlerle bir... artık. Tamam 5 diyor Recep Bey. 5'i işaretliyoruz. Hayır işaretleme. Son kararınız değil mi? Son kararım da ben C'ye 5 istiyorum. C diyorum. Ama 5 D şıkkında. Ben C'ye 5 diyorum. O yüzden şıkları okuyayım mı diye sordum ama. 5 hangi şıkta? D şıkkında. Onu C'ye al. Ben alamıyorum çünkü bilgisayarda Bilgisayar Bilgisayar insan hükmetmez mi? Bunlar önceden Kafasına hazırlanmış. göre mi alıyor bilgisayar? Tamam biz C diyelim ama D ben orada... ışık vermeden söyledim dikkatini çekerse. Evet hemen söyledim. Şimdi de onu zaman. C şıkkına oturtmayı tercih ederim. Tamam yapabiliyor muyuz öyle bir şey? Evet. Peki hemen değiştirelim. Oluyor mu? Evet şu anda yeri değişti. Sağ ol abi, razı olsun. 5 C ışıkını alıp beş C, beş C Olsun, ben evet. de ilk defa öğreniyorum bunu. C5 dedi Recep Bey bakalım. Evet. Doğru muymuş? Doğru doğru her gün içiyorum. C5 doğru cevap. Doğru biliyorum. Alkışlamayın. Alkışlamayın. Zor soru değil alkışlamayın. Recep Bey çok hızlısınız. 6000 YTL oldu ödülüyoruz. Böyle sorular sorma. Garip garip sorular soruyorsun. Benim asabımı bozuyorsun. Ben artık bundan sonra yarışmanın bu evresinden sonra kendi sorumu kendim yazarım. Böyle bir şey bizim formatımızda yok. Bence ki... var. Bence var. Bilgisayarda hangisi Yaz. çıkarsa onu. Yaz sesi ki yaz. Sarış nidasını ara yaz. Avuç içi aya yaz. Ama bunlar... Eski dilde ayak. Ha yaz. Zaten bunlar Resimdeki bulmaca sorular. Resimdeki sanatçı İzzet Altın Meşe, yaz. Galiba çok bulmaca çözdünüz bu bir hafta içinde. Evet. Sıradaki soruyu Sor, okuyorum. 10.000 YTL için Hadi geliyor soru. Buyursunlar. Aşağıdakilerden hangisi Kafka'nın sevgilisinin adıdır? Evet güzel soru. A. Mona Lisa B. Katya C. Milena D. Selena Ne diyeyim? A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim, ne diyeyim? Şenen'i karşıdığına göre ben C. Milena diyorum. Hayır, yani benim hareketlerim size bir ipucu verme Kolunu bağladıysan değil, tabii ki. o zaman D diyorum, kolunu bağladıysan. Hayır, ben herhangi bir, bir hareket yapmıyorum o zaman. C kolumu bağlayınca D demedim mi? Tabii ki öyle bir şey söylemedim. Benim size yardımcı olmam mümkün değil. Böyle mal gibi oturunca daha A demedim mi? A diyorum. Emin misiniz? C diyorum. Benim jokerim var mı? Maalesef 3 joker hakkınızda kullandığınız için jokeriniz kalmadı. Bir joker versene. Böyle bir şey yapmam mümkün değil tabii ki. Sor bakalım yönetmene belki yapar. Ben yarışmanın formatını Arışmanın biliyorum. Ben ee, Böyle bir şey yapmamız... Mümkün mü? Yapalım ne olur. He duyamadım ötekini çünkü. Yapın diyor. E, evet. E, Remzi Bey'in konuşmaları tam olarak anlaşılamadığı için bir telefon hakkı daha sunulacak size. Pala Remzi'den mi bahsediyorsun? Evet. He, Pala Remzi anlaşılamadı. Evet anlayamadım. Anlaşılamadığı için. Anlayamadım. Yoksa formatımızda böyle bir şey yok. Evet bu sefer kimi arıyoruz? Pala Remzi. Pala Remzi Kermel. Ama onu aradınız ve onun... Konuşmaları benim değil mi? için. Joker benim değil mi? Tabii sizin ama İstediğimi hiçbir şey. İstediğimi ararım konuşma. <laughs> e... Arap alayı Peki o zaman Remzi Bey'i tekrar arıyoruz. Cepten ara sen cepten ara. E, yanımda maalesef cep telefonu yok. Biz prodüksiyon. Cebini. Git cebini. Cebinden ara ayıp olur adam. Arkadaşlar adama bir cep telefonu. Adam ayıp olur ikinci defa. Evden bekleyecek konan arar diye. Ara cepten. Kadın açarsa kapat. Rus açarsa kapat. Peki, seyircilerimiz nasıl duyacaklar? Ee... Enstrüya al. <laughs> Koy ortaya böyle. Ee, teknoloji bu canım. Alo? Alo? Remzi Bey iyi akşamlar. Ben ee, Konan Aşık. Remzi ee, Bey kim 500 bin istemez ki yarışmasından arıyoruz. Ee, daha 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 Recep Bey daha... hala yarışmakta. Kayınbiraderiniz. Ee, ve bir soruda tekrar takıldı. Ee, 10.000 YTL kazanacak bu soruyu bilirse. Evet. Recep Bey size soruyu soracak. Alo. Alo Demci duyuyor musun beni? <laughs> Hiçbir şey anlamıyorum dediğinden. <laughs> Anlaşılır konuş. Tane tane konuş. Geçen sene de Joker'imi böyle yedin. Evet. İyi, İyi dinle. dinle. Senin yakının olduğun konu, Kafka. E, İyi dinle. Kafka. Kafka'dan soruyor. Kafka, Senin bildiğin Kafka. konu diyorum. İyi dinle. So, so, Hiçbir so, şey anlamıyorum gene. E. Aşağıdakilerden hangisi Kafka'nın sevgilisinin adıdır? E. Mona Lisa. E. B. Katya. E. C. Milena. D. Selena. Alasın falasın. Alasın seç? Benim Senin Veronica. birlikte olduğunu sormuyorum. Kafka'nın sevgilisini soruyorum. Veronica, Veronica. Milena. Milena mı diyorsun? Ee, Milena diyorsun. Hem öyle Milena diyorsun. Milena mı diyorsun? Tamam ben senin canına ya, Hadi. Evet süreniz bitti. Telefon bağlantısı. Bir dakika kapatma. Kapatalım. Kapatmadan bir şey söyleyeceğim. Alo. Akşam ne yapıyorsun lan? <laughs> he bize gelsin he. Bu konan aşık var ya. O da gelecek. Ondan beri alem yap. Ben geleceğimi hiç söylemedim size. Hoş bulduk. Bana da gelecek. E, manken gelecek iki tane de. E... Halime'ye söylemeyin. Halime'yi yollayın. E. Recep Bey soruya bir... Tamam. Hadi kendine iyi bak. Salih abiler Reci'de. <laughs> reci'de yönetmenle oturuyorlar. Hadi yapıyorum. Gelecek onlar da hadi. Hadi çok konuşma kapat. Ben seni aram sonra. Hadi kapat işim var dedim. Yarışmada hem kapat. Evet hadi kapat cevaplayayım da şunu çıkayım gideyim. Zaten onun çalacak haftaya kalacağız. Tamam hadi bay. Al arkadaşım. Evet. Bir karara vardınız mı? C Milana diyorum. Emin misiniz? Eminim. Son kararınız mı? Değil. <laughs> Ağon çaldı. Evet. Yarışmamız haftaya aynı kaldığı yerden devam edecek. Yine Recep Bey ile yarışacağız.